Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden 18 Ekim Cumartesi. Size bugün yaptıklarımı yapacaklarımı anlatacağım. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle dün işlediğim vektörlerin bugün sorularını çözdüm. Hemen başlayalım şöyle. Gelelim bir. İlk test daha önceden çözmüştüm. 6 doğru 3 boş bir yanlış gelmişti. Bir sorusunu daha çözdüm ekstra. Öyle. Ondan sonra ikinci test 6 doğru 2 boş 2 yanlış geldi. Yine fena değil ama üçüncü test gerçekten çok kötü geldi. 3 doğru 4 boş 3 yanlış. Bu konu tam oturmamış demek ki. Hatalarımı analiz edip ondan sonra bağıl hıza geçeceğim. Bağıl hızı yine Özcan Aykın'ın AYT Fizik kampından izleyeceğim. Oradan ilerleyeceğim. Orada da bağıl hızı bitireceğim. 4 tane video vardı. Yaklaşık 2 saat sürecek. Ondan sonra bağıl hızla alakalı olan soruları, yani buradaki soruları muhtemelen bugün çözemem. Yarın çözerim inşallah. Ondan sonra şöyle kimyaya gelelim. Bugün bilgisayardan bir şey çözmeyeceğim ama çalışacağım konuyu buradan göstereceğim. Meskimi Kimya'nın 39 günde AYT Kimya kampından şöyle göstereyim hangi konu. Atomun kuantum modeli, ona çalışacağım. O videoyu izleyeceğim yani, ilk videoydu. O da yaklaşık bir saat falandı yani. Evet arkadaşlar, bugün yapacaklarım ve yaptıklarım bu kadardı. Bugün çalıştıklarım biraz azdı, ben de farkındayım. Bugün genel olarak kötü geçti. İnşallah bugünler azalır ve verim giderek artar. O zaman sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.